Yukarıda verilen denkleşmiş tepkimeye göre sekiz nokta yedi gram X O ikinin tamamının tepkimeye girmesiyle on beş nokta bir gram X S O dört elde edildiğine göre X'in atom kütlesi kaçtır diye soruyor. Ee, soruda verilen bilgiye göre sekiz nokta yedi gram X O ikinin tamamı tepkimeye girdiğinde on beş gram X S O dört elde ediliyor. Bizden istenen ise X atomunun kütlesi. Biz X'i bulmaya çalışıyoruz. Oksijen atom kütlesi on altı, kükürt atom kütlesi otuz iki olarak verilmiş burada. Ee, öncelikle X O ikinin ve X S O dördün mol kütlelerini X'in atom kütlesi cinsinden ifade etmemiz gerekiyor. X'in atom kütlesine M X diyelim. Ee, şimdi şu yukarı yazmak durumundayım. X O ikinin, e, mol kütlesini yazmam gerekiyor. M X, e, artı iki çarpı on altı eşittir M X artı otuz iki etti. Bu X O ikinin. Şimdi X S O dördünkünü yapmamız gerekiyor. Bu da M X artı otuz iki, e, artı dört çarpı on altı. Bu da eşittir M X artı otuz iki artı altmış dörtten doksan altı etti. Şimdi, e, denkleşmiş tepkimeye göre bir mol X O iki ile bir mol X S, X S O dört oluşmakta. Yani bu da birebir oranda gördüğünüz üzere. E, şimdi, e, şöyle bir denklem yapmamız gerekiyor. E, X O ikinin kütlesi bölü mol kütlesi, yani yine X O ikinin ve aynısının X S O dört için olanı eşit olmalı. Yani bu nasıl olacak? sekiz virgül yedi bölü M X artı otuz iki eşittir on beş virgül bir bölü M X artı doksan altı. Yani şurada göreceğimiz üzere. Ee, şimdi bu denklemi M X için çözmeliyiz. Bu biraz uzun. sekiz nokta yedi, e, çarpı M X artı doksan altı. Bu eşittir on beş nokta bir çarpı M X artı otuz iki. Ee, şimdi taraf tarafa almamız gerekiyor. sekiz nokta yedi M X artı sekiz nokta yedi çarpı doksan altı eşittir on beş nokta bir M X artı on beş nokta bir çarpı otuz iki.
Ee, bu da sekiz nokta yedi M X artı sekiz yüz otuz beş nokta iki eşittir on beş nokta bir M X artı dört yüz seksen üç çarpı nokta iki oluyor. Bunları ben önceden hesapladım. Ee, bu durumda sekiz yüz otuz beş çarpı nokta iki eksi dört yüz seksen üç nokta iki eşittir on beş nokta bir M X eksi sekiz nokta yedi M X ediyor. Bu durumda M X üç yüz elli iki bölü altı nokta dört oluyor. Yani buradan cevap M X elli beş geliyor. Yani Denizli.